Montesquieu, 18. yüzyılın en derin düşünürlerinden biri. Fransız aydınlanmasının akıl, vicdan ve adalet sesi. O, insanın doğasını anlatırken kimsenin cesaret edemediği bir gerçeği söyledi. Ayrı ayrı birer ahlaksız yaratık olan insanlar, toplu oldukları zaman namuslu kişiler olurlar. Bu söz, sadece bir cümle değil, bir çağın aynası, bir insanlık eleştirisidir. Çünkü insan yalnızken vicdanıyla baş başadır. Ama kalabalığa karıştığında kendi günahını toplumun içinde gizler. Ve o günah birden meşrulaşır. Düşünsenize, mecliste karar alan milletvekilleri, mahkemede hüküm veren yargıçlar, meydanda ahlak dersi veren kalabalıklar. Hepsi bir araya geldiğinde kendilerini namuslu, erdemli, adil sanırlar. Ama içlerinde o tekil insan hala aynı çelişkinin içindedir. Montesquieu bu sözüyle bize şunu hatırlatıyor. Gerçek ahlak kalabalıkta değil, yalnızken gösterdiğin dürüstlüktedir. Toplumun arkasına saklanma. Ahlaklı olmayı çoğunluğun gölgesinde değil, kendi ışığında öğren. Ve Arthur Schopenhauer'un dediği gibi, insanın ne olduğu yalnızken yaptığı şeylerde belli olur. Yazan ve yöneten Ramazan Erbaşı.